Evrim teorisini savunan hemen her biyoloji kitabında endüstri devrimi kelebekleri hikayesi sözde evrimin en büyük delillerinden biri olarak sunulur. Hikaye, evrimci İngiliz biyolog Bernard Kettlewell tarafından bin dokuz yüz ellili yıllarda gerçekleştirilen bir deneye dayanır ve özeti şudur. İngiltere'de endüstri devriminin başladığı sıralarda Manchester yöresindeki ağaçların kabukları açık renklidir. Bu nedenle bu ağaçların gövdesine konan koyu renkli güve kelebekleri bunlarla beslenen kuşlar tarafından kolayca fark edilir ve dolayısıyla yaşama şansları çok azalır. Fakat elli yıl sonra endüstri kirliliğinin sonucunda ağaçların üzerindeki açık renkli yosun örtüsünün ölmesiyle kabukları koyulaşır. Buna bağlı olarak bu kez açık renkli güveler kuşlar tarafından daha sık olarak avlanmaya başlarlar. Bu defada açık renkli kelebekler sayıca azalırken koyu renkliler fark edilmedikleri için çoğalırlar. Evrimcilerse bu olayın Darwin'in doğal seleksiyonla evrimleşme iddiasının büyük bir delili olduğunu, açık renkli kelebeklerin zamanla koyu renklilere dönüşüp evrimleştiklerini savunurlar. Oysa bu açıkça bir göz boyamadan ibarettir. Çünkü her iki renk kelebek türü de zaten baştan beri mevcuttur. Nitekim İngiltere'de endüstriyel kirliliğin oluştuğu bin sekiz yüz ellilerden çok önce bin sekiz yüz on birde yapılmış bir kelebek koleksiyonunda her iki kelebek türünün de yer aldığı görülmektedir. Dolayısıyla birinin diğerine dönüşerek yeni bir tür ortaya çıkması gibi bir durum söz konusu değildir. Sadece var olan kelebek türlerinin sayıları değişmiştir. Kelebekler tür değişimine yol açacak biçimde yeni bir organ ya da özellik edinmemişlerdir. Endüstri kelebekleriyle ilgili evrimci iddiaya verilecek genel cevap budur. Ancak konunun daha da ilginç bir yanı vardır. Olayın evrimci yorumunun yanlış olduğu gibi olayın aslında kendisi de düpedüz bir sahtekarlıktan ibarettir. Moleküler biyolog Jonathan Wells, iki bin yılında yayınlanan Evrimin İkonları adlı kitabında Kettlewell'in deneyinin aslında bilimsel bir skandal niteliğinde olduğunu anlatmaktadır. Kettlewell tarafından fotoğrafları çekilen ağaç kabuğu üzerindeki güve kelebekleri aslında ölü kelebeklerdi. Kettlewell bu ölü canlıları iğne ve tutkalla ağaca tutturmuş ve öyle görüntülemişti. Gerçekte ise kelebekler ağaç gövdesine değil dalların alt kısmına kondukları için böyle bir resim elde etme şansı pek yoktu. Sonuçta Kettlewell'in endüstri devrimi kelebekleri hikayesinin düzmece bir deneye dayandırıldığı anlaşıldı.
Benekli kelebekleri inceleyen araştırmacılar daha da çarpıcı bir sonuçla karşılaştılar. İngiltere'nin kirliliğe uğramamış bölgelerinde açık renkli kelebeklerin daha fazla olması beklenirken koyuların oranı açık renklilerden dört kat fazlaydı. Yani Kettlewell'in iddia ettiği ve hemen her evrimci kaynakta tekrarlandığı gibi kelebek nüfusundaki oranla ağaç kabukları arasında bir ilişki yoktu. On yıllardır evrime giriş derslerinin en büyük malzemesi olan endüstri kelebekleri efsanesinin bu şekilde çökmesi evrimciler arasında düş kırıklığı yarattı. Bunlardan biri olan Jerry Coyne şöyle diyordu. Gerçeği öğrendiğimde verdiğim tepki, altı yaşındayken Noel hediyelerimi Noel Baba'nın değil de babamın getirdiğini öğrendiğimde yaşadığım ümitsizlik duygusu oldu. Böylece doğal seleksiyonun en ünlü örneği de bir bilim skandalı olarak tarihe geçmiş oldu.